Günaydın benim güzel YouTube ailem. Özellikle sabahı şerifleriniz hayrola. Hava biraz nemli ama her şeye rağmen sizlerle birlikte olduğum için... Lan sus. Lan sus. Sizlerle birlikte olduğum için gerçekten çok mutluyum arkadaşlar. Ya tamam tamam. Tamam geldik işte, sus. Yediğin önünde yemediğin arkanda. Arkadaşlar. Ya vallahi ayıp ediyorsun ha. Arkadaşlar geçen gün başıma şöyle bir şey geldi. Sizinle paylaşmak istiyorum. Ben motosiklet fuarına gitmiştim. Bu iki teker festivali. Bir Akif abi var kulübümüzün medarı iftiharlarından birisi. Bu arada arkadaşlar şöyle arkaya doğru baktığımızda manzara gerçekten çok güzel. Tam bir çiftlik evi olmuş. Neyse arkadaşlar, söylemek istediğim şey şu. Harley Davidson motor vardı. Onu incelemek istiyorduk. Dikkatimi çekti. Orada bir tane genç yanıma yaklaştı. Siz dedi Halil Gürses değil misiniz? Evet dedim. Sizi dedi takip ediyorum. O kadar mutlu oldum ki o kadar kişi içerisinde yanıma gelmesi beni çok mutlu etti. Özellikle arkadaşlar, özellikle söylediği bir cümle vardı ki beni benden aldı. Buyurun bize misafir edelim. Açsanız bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Bakın. Ya ben sana hiç mi arkamı dönmeyeceğim ya? Hiç mi? He? Hain köfte. Şu yaptığına bak. Ya dur 2 dakika bir konsantre olmuşum. Bir muhabbetim var. Bir şeyler söyleyeceğim. Ah senin boynuzun tutulsun lan. Röportajımı bölüyorsun. Neyse arkadaşlar. Ya yapma yapma yapma. Arkadaşlar o kadar hoşuma gitti ki bu doğunun misafirperverliğini. Adam beni hiç tanımıyor belki. O yüzden arkadaşlar dedim ki bu güvercin işi başlamak zorunda. Çünkü ben böyle bir aileyi bir daha bulamam. Tamam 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 tamam. Urfa'dan getirdiğimiz güvercinleri size tekrar yakından göstereceğim. Ben şöyle kaçayım, arkamdan gelmesin. Rahat dursunlar. Dostlar kamerayı şimdi... Ya sus sus. Kamerayı şimdi yerleştirdim ki size bu yeni aldığımız kuşları yakından... Dostlar biraz önce telefon düştü. Ben şimdi sizlere bu yeni aldığım... Ya bir sus sus. Allah Allah. Bakın arkadaşlar. Yakından çok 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 yakından size Budapeştelerimizi göstereceğim ve kafese koyacağım. Bunlarla ilgili zaten geçen gün aldığımızda bize Viranşehir'de hediye ettiklerinde görmüştünüz ama bu kadar yakından görmemiştiniz. Bunların kanatlarını kırpalım mı, kırpmayalım mı size sorayım arkadaşlar. Ona göre bu da yeni geldiği için biraz stres altında. Ben hemen bunları arkadaşlar şey yapayım, içeriye koyalım. Güzel güzel Burada kalsınlar çünkü uzun yol yorgunları. Bir de sıcak da hava zaten. Şöyle içeriye doğru alayım. Hadi bakayım geç. Oh, aferin kuzuma. Şimdi ikinciyi de çıkartayım. Yalnız o kadar küçük ki tiplerine bakarsanız gerçekten tip güvercin gibi duruyor. Budapeşt arkadaşımızın, kahraman arkadaşımızın söylediğine göre bunlar Budapeşt çok fazla uçacak diye düşünüyorum. Bunları artık uzaktan mı bırakırız? Yok postalar gibi, yoksa filomu yaparız. O kadarını sizlerle güzelce hop, hop, sakin ol, o tarafa doğru gidelim. Sizlerle güzelce bunları tek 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 konuşacağız, anlaşacağız. Kanat yapısını da şöyle güzelce göstereyim. Fazla kirletmeden, yalnız o kadar küçük ki arkadaşlar, kırlangıç gibi ya. Şöyle görüyor musunuz? Bildiğiniz kırlangıç gibi. Şöyle ele de pek alışmamış herhalde. Bildiğiniz kırlangıç gibi ya. Gözlerine bakarsanız, ben iyice kameraya yaklaştırayım. Şöyle önünde de ışık olayım. Kendini netlesin. Gözlerinin beyazını çok beğendim. Boncuk gibi zaten. Şöyle de durduğumuzda zaten kendinden de korkuyor olabilir. Şeyi görüyor musunuz arkadaşlar? Şu oranj tarzı böyle keşpir gibi. Bunu da hemen içeriye atalım. Etti 2. Sonra tabii genel olarak bir daha çekeceğiz. Sonra neredesiniz? Evet. Bu da arkadaşlar yine siyah Budapeştimizin öbürü. Yalnız bunlar yavru mu büyük mü? Onları zamanla göreceğiz. Ben Allah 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 Allah. Dur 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 dur. Bu da üçüncümüz. Kanat rengine bir bakalım arkadaşlar. Benim bu siyah siyah şey var ya. Neydi o? Siyah postaya çok benziyor. Dikkat ediyor musunuz arkadaşlar? Rengini. Kara Budapeştimizin üçüncüsü. Arkadaşlar üçüncüyü de aldık. Dördüncüye bakalım. Nerede bu dördüncü? Evet. Bu resmen simsiyah arkadaşlar. Kanadını size göstereyim. Ya oğlum tamam be yavrucuğum ya. Bakın rengine. Bu da bizim kara Budapeşt'in en karası. Kapkara yalnız. Arkadaşlar tüyde olduğu için ben biraz şey yapayım mı? Hani ne derler? Fazla incitmeyeyim değil mi? Sadece kamerayla birazcık yakından kendisini çekelim. Hemen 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 kafesine koyalım. Şöyle yakından çekelim. Zaten ışığı da yandı. Şöyle sağdan soldan baktığınızda tüy dizdiğini de görüyorsunuz. O zaman büyük ihtimalle biz bunu fazla rahatsız etmeden Tüylerini de acıtmadan içeriye koymamız gerekecek. Evet arkadaşlar, şöyle bakın. Yerimiz burası. Hepsi birbirinden güzel. Renklerin yapısını görüyorsunuz. Kara Budapeştlerimiz söylediğine göre arkadaşımızın ortalama 5-6 saat güzel güzel uçacak. Bir bakalım olur mu olmaz mı? Ama önce yorumları bekliyorum. Aziz Akdağ, Fatih Yüksel, siz bu konuda bana biraz fikir vereceksiniz. Diyeceksiniz ki hocam siz yapacağınız şey şu. Önce kanatlarını kırpın. Kırptıktan sonra bir bastırma yapacağız. Bastıralım mı yoksa kırpalım mı? Tam olarak ben anlamadım. Onu bir yerinde yapalım. Burada mı kalsınlar? Yani şu bölgede mi kalsınlar? Şöyle göstereyim. Burayı dağıttılar ya, burayı bir toparlamam lazım. Heh. Ana, bunu hemen kapatmamız lazım. Çünkü kaçmasınlar. Şöyle çift taraflı kilitle bunu kilitledik. Burada mı kalsınlar? Ya ne var ne ne. Vallahi ayıp ediyorsunuz ha. Zaten dağıttığınız hala toplamadım. Arkadaşlar burada mı kalsınlar yoksa bizim güvercinlerimiz için yapmış olduğumuz burada. Burada kalsalar daha iyi aslında. Çünkü burası onlar için mükemmel bir yer. Fakat buraları temizlemem gerekir. Şöyle bir sıkıntımız oluşmuş. Bunu kim sökmüş bilmiyorum. Keçiler balyayı dağıtmışlar. Böyle bir şey olamaz. Arkadaşlar bu keçilere ceza vermem gerekiyor. Çünkü yerinde duramıyorlar. Tel örgüleri parçalıyorlar. Heh, burayı da temizleyeceğiz. Bana Muhammed kardeşim ne demişti? Hocam her şeyin başı temizlik demişti. Bunu en azından ağaçlara atarız. Burasını kaldırmıştık, cam kısmı. Biz bunu başka bir yerden de açarız. Ona göre arkadaşlar burayı bildiğiniz üzere güvercinlerimize zaten ayırmıştık. Yerlerimiz de var. Yuvalıklarını da farklı bir şekilde yaparız. Bakacağız hayat bize ne gösterecek arkadaşlar. Umarım hayırlı olur. Ama burası yemlik olsun. Buraya samanlık ya da yemlik. Buraya bir şey koymayalım. Ama bakarsınız belli olmaz. Daha güzel güvercinler olursa bu kümesi komple güvercinlere ayarlarız. Oğlum ne istiyorsun ya? Tavuk yemi istiyor ama siz bana dediniz ki hocam kesinlikle tavuk yemi vermeyin. Ben de vermiyorum. Gitsinler ya, her yer yeşil ot. Gidin ya, alıştırmışız. Yalnız arkadaşlar bu biraz topalak duruyor. Acaba hamile mi yoksa kilolu mu bilmiyorum. Herhalde kiloludur ya. Yedi önde yemedi arkasında ya. Evet dostlar, Muhammed yanımda. Biraz önce güvercinleri gördünüz, bayağı bir uğraştık ama onun yanında keçiler beni rahat bırakmıyor diye yeni bir düşüncem var. O düşünceyi daha sonra size söyleyeceğim. Çünkü şu manzarayı kaçırmanızı istemiyorum. Arkadaşlar bizim İngiliz İbo'yla birlikte balya almaya geldik. Bizim keçilerin sanki çok da büyükler ya. Balya ihtiyacını karşılayabilmek için şöyle Of be, gün batımının güzelliğine bakın arkadaşlar. Böyle yoncalarımızı biçtik. Biçtikten sonra balya haline getirdik. Şimdi benim payım olan kısmı da toplamaya başladık. Kendi payı orada zaten. Ben de burada keçilerimin hakkı olan balyaları alıp gideceğim. Maalesef arkadaşlar biliyorsunuz 3 tane keçi bana az gelmeye başladı. Tilki deliğe giremezmiş, kuyruğuna çalı bağlarmış gibi sözlerle kendimi itham ederken ciddi anlamda artık arkadaşlar benim bir şeyler yapmam, artı değere çıkmam lazım. İçinizden birkaç kişi beni bu konuda uyarmıştı. Hocam artık para kazan, bir şeyler yap, hep cepten hep cepten olmuyor diye. Haklıydı ve ben de şimdi geldim bunu nasıl değerlendirebiliriz diye İngiliz İbo'ya sordum. O da dedi ki hoca yapacağın tek iş nokta nokta nokta. Onu diğer videoda konuşalım. Çünkü o gün konuşacak çok şeyimiz var. Dostlar bakın gördüğünüz gibi kalan yani milli servetimizi yerden topluyor. Ben kamera çekmekle meşgulüm. Biraz kaytarıyorum çünkü o kadar enerjik değilim. Bugün bayağı bir enerjimiz bitti. Anında gördüğünüz gibi şöyle farkında olmadan neredeyse bir pick-up dolusu fazladan boşa gidecek olan görünen yoncayı topladık. Bakın şöyle size göstereyim. Burayı hemen sulamamız gerekiyor ki tekrar yonca büyüsün. Bakın burada da bayağı bir yonca var ama bura kurumuş. Şimdi büyük ihtimalle dostlar yarın burası sulanacak ve bir sonraki balya toplayana kadar zaman geçecek. Ben şöyle size göstereyim. Bakın arkadaşlar sulandıktan sonra şu bozkır olan kısım da yeşermeye başlayacak. İngiliz İbo ve yanında Muhammed ve Muhammed kardeşler, Zeki ile Metin kardeşler gibi. Arkadaşlar artık burayı yem derdimiz kalmasın diye bir nevi samanlık ya da yoncalık ya da balyalık yapıyoruz arkadaşlar. Çünkü artık keçiler için yeni bir dönem başlıyor. Videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı ve hepsinden önemlisi o güzel yorumlarınızı Muhammed ve Muhannet kardeşler için yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.